Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 oynuyoruz. Hemen girelim. <clears throat> Galatasaray Trabzon maçını yapacağız şimdi. Ben Galatasaray olacağım. Bakalım kaç atacağız. Karşı takım Trabzonspor. Eğer ki Galatasaray yenerse şampiyon olacak. Tamam. Maça git. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Osimhen, Davinson Sanchez, Lucas Torreira, Torreira, Gabriel Sara, Sara, Sara çekti, Sara vurdu ve kaleci Uğurcan Çakır ve korner. Gabriel Sara, Eren, Eren, Eren ve dışarı. Uğurcan out için hazırlandı. Uğurcan. Uğurcan uzun bir pas. Torreira, Torreira. Osimhen. Osimhen. Osimhen verdi Gabriel Sara. Sara, Sara gidiyor. Sara şık hareketler. Sara çekti, vurdu ve direkt. Sara tekrar Sara ve gol. Gabriel Sara. 8. dakikada Galatasaray 1, Trabzonspor 0. Gabriel Sara. Bat Mendy. Mendy. Doni, Ozan Tufan. Dani, Zuko, Eren, Eren Zuko, Zuko aldı. Zuko Eren kaptı. Mario Lemina, Lemina'ya verdi. Osimhen, Lemina'dan Osimhen'e. Osimhen, Gabriel Sara, Gabriel Sara, Sara gidiyor. Sara, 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 Sara kendince hareketler yapıyor.
Pas. Sara. Yunus Akgün'e. Yunus. Yunus Akgün ve kaleci Uğurcan Çakır. Ay Çakır. Bazen hata yapıyorum. Evet. Uzun top. Sibon Banza. Sibon Banza. Davinson Sanchez. Edin Visca. Edin Visca. Edin Visca. Edin Visca ve top ağlarda. Trabzonspor 1, Galatasaray 1. Sibon Banza. Sibon Banza gol atıyor. Sibon Banza durumu 1-1 yapıyor. Evet, Osimhen. Torreira. Yunus. Yunus kaptırdı Edin Visca'ya. Edin Visca'dan Sibon Banza. Sibon Banza. Davinson Sanchez kaptı. Gabriel Sara. Sara'dan Yunus Akgün'e. Yunus Akgün. Verdi Frankowski. Frankowski. Frankowski mücadele yapıyor. Orta yaptı Frankowski. Osimhen. Kafa ve gol! Osimhen! Victor Osimhen kafa golü! Mükemmel bir gol. 29. dakikada Osimhen takımı 2-1 öne geçiriyor. Osimhen. Mendy. Mendy. Danli. Danli Sibon Banza'ya. Banza. Banza vurdu ve Muslera. Çok güzel bir maç. Galatasaray şampiyon olacak. Donny. Pedro. Pedro vurdu ve gene Muslera. Evet arkadaşlar, ben gol attım. Osimhen attı. Osimhen ikinci gol. Günün ikinci golü. Evet, Banza. Batsi Mendy. Gabriel Sara. Kaptı topu. Yunus. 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 Victor Osimhen sağ kanada, sol kanada doğru. Victor Osimhen kaptı. Osimhen. Osimhen vurdu ve korner verdi. Korner gibi gördüm. Evet, korner. Evet, Frankowski. Frankowski uzaklardan ve Uğurcan Çakır.
Evet. Mario Lemina. Salai, Şalay. Gabriel Sara. Sara, Lucas Torreira. Lemina. Eren. Eren orta yapıyor. Osimhen. Olmadı. Hadi lan Yunus. Yunus kaptı. Yunus yanlış pas veremedi. Torreira. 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 Osimhen kaptırdı. Eyvah. Gol. Oo direkt. Evet, Uğurcan Çakır. Sanchez. Ozan Tufan. Sanchez. Lamina. Şalay. Şalay yanlış pas. Lemina. Sara. Osimhen. Osimhen vurdu ve Uğurcan Çakır karşıladı topu. Evet. Mendy. Ve maç bitiyor. 3-1 Galatasaray Trabzonspor 1, Galatasaray 3 ve Galatasaray şampiyon. Galatasaray maçı çevirdi. Ve bay.